I'm a fool for your love.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir LoL videomuza hoş geldiniz. Oyunu bir tutalım. Karşımda Kassadin var. Ee, keskin sağanak Pantheon oynayacağım. Şöyle ani hasarımızı bırakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, e, keskin sağanak her el çıkılmaz tabi. Böyle karşınızda tank falan varsa genellikle ben şey kullanırım.
Kanları akıyorsa kardeşimdir.
Ee, nasıl diyeyim size? Karşımda tank falan olduğunda genellikle e, saldırıya devam falan giderim. Tamam. Şimdi o adam ölecek muhtemelen. Ama o beni de öldürebilir. İlk tamam, iki level oldu. Şimdi izleyin nasıl ee, Kassadin ölür.
Gücü, buğday başaklarının büyümesinin yanında bir hiç.
Size şimdi onu çekeceğim. Azıcık açılmasını bekliyorum. Şu kadar basit. İlk kan almamız. Dediğim gibi ee, relax olacaksın abi. Kendini kasmayacaksın. Öyle <laughs> oynayacaksın bu oyunu.
Acımak yok.
Ve item olarak da kararma çıkacağım yine her zamanki gibi. Çünkü kararma daha mantıklı. Can çalma falan veriyor. Ayrıca kalkan veriyor ya. Adamın dibine girdiğim için aniden bana bir savunma sağlar. Şimdi gel bakalım Kassadin'cim. Arkadaşlar aniden bir net gitti.
Ayağım yere basıyor.
Tamam, o arkadaş öldü. Yeter ki beş yüke ulaşayım. beş yüke, beş yüke ulaştığım an keseceğim onu ki kestim şu anda. Nice. Yani Kassadin, e, yani ben Pantheon göstermeme rağmen Kassadin alması bir tuhaf.
Zaferin
Çünkü Kassadin'i ağır şekilde counterlayarak ve çok rahat bir şekilde killediğiniz bir char bu Pantheon.
kimin için savaştığın önemli.
Arkadaş oyunu yeni başladı herhalde. Diyeceğim de yani yeni başlamamıştır. üç yüz levellerde falan da herhalde en son hatırladığıma göre. Zaten ben base attıktan sonra onun beni daha kesme şansı yok. Hemen itelim. Bu Kassadin nerede acaba?
Düşman yok. Cenler
Bu kadar basit bir Pantheon oyunu oynayabilirsiniz. <laughs> Ya bu adam beni artık kesme şansı yok ve bunun oyunu bitti. Ben şimdi devamlı olarak altı olayım, ruh almayacağım. Zaten ilk işim bota falan gitmek olacak.
Ben teslimiyete baş kaldıran mızrağın ucuyum.
Şunu alalım. Şimdi altı olduk. Bota oynayabiliriz. Ezreal orada base atacak.
Yani bitkinliği atmasaydı dediğim gibi ben onu bitkinliği atmasa kesmiştim. Neyse ward değil, sıkıntı yok. Bitkinliğini aldık en azından. Sıçrasını aldık. İçimde bir ses var diyor ki içimdeki ses. Vi buraya gelecek diyor. Kassadin'le beraber ama. Bakayım gelecek mi? Aynen. Tamam, sıkıntı yok. Aslında E'yi orada basıp şey yapacaktım. Sıçra atıp ona azıcık hasar verip. Neyse en azından sıçrasını aldığımız ward oldu. Kassadin'i orada bir kez daha killledik. Kule altı. Sıkıntı yok abi. Ama bir dakika Vi falan gelir şimdi. Azıcık uzakta kalalım. Bizim bot ne yapıyor? Bizim bota gitmemiz lazım ya. Bir bota gidip şansımı deneyeceğim şimdi. Şöyle arkasından tam kaçamasın. Lilian Reis'i var yani. Açacaksın senin de şey ya. Böyle şey mi atar oğlum hadi. Of Lilia of. Şu anda Pantheon'u şey e, Kassadin'in kule altı killeyeceğim muhtemelen. Deneyeceğim şansım. Sıkıntı yok. Ward değil. Vi eğer arkaya sıçratmasaydı muhtemelen W Q atıp onu kesmiştim. Zafer rününden de bir can alma. Aa, zafer girmemişim doğru, mantıken olmazdı. Neyse sıkıntı yok. Halledeceğiz, dur bakalım. Ya o an videoyu bir durdurmuştum. Keşke durdurmasaydım. Size nasıl kestiğimi gösterecektim de neyse sıkıntı yok. Bir kill aldık. Hızlı bir şekilde buradan bir tane plate çıkartırım ben şimdi.
Kim olduğunu söyleyeyim.
Bizim sol çok kötü ama ya. Enayi. <laughs> Neyse. <laughs> Bu bildiğin free kill ya. Bildiğin önüme atladı, dedi ki gel beni öldür kanka, gel beni öldür. <laughs> Şimdi direkt hayalet dansı gideceğim. Hayalet dansçı diyorum ya. Hayalet kılıcı pardon. Direkt buna gidelim. Hızlı bir şekilde bu itemi bitirmem gerekiyor çünkü. Devamlı olarak roam atacağım bota falan. Anca o şekilde. Şimdi mid'e atalım bakalım bir R'mizi.
Uzaklaş kankam, burası biliyorsun benim bölgem. <laughs> Ayık ol öterler. Muhtemelen şu an teklerim ama onu. Yani tutuşturma olsa tek combo onu teklerdim muhtemelen. Bu kadar basit. <laughs> İşte biz buna ne diyoruz? Kassadin şu an çıldırıyor. Şu anda arkadaşımız çıldırıyor arkadaşlar. <laughs> Gel bakalım Kassadin'cim. <clears throat> Ne oldu lan, kaçıyorsun? Ya kanka söz veriyorum çok canını acıtmayacağım ya. Aferin evladıma. Ya şu an kim gelirse gelsin teklerim yani. <laughs> Mundo hariç. Mundo'yu benden uzak tutun abi. Burada bir ejderha fight'ı çıkacak. Banko çıkacak da bizim takımın tamam al işte. Abi. Ya gerçekten sinir olmamak elde değil ya. Al işte ya ya. Abi ne kadar kötüler. Şu oynayışlara bakar mısın? Yok abi <laughs> direkt bot diff ya. <laughs> Jungle diff. Şu oynayışa bak. Ya ikide iki attık da ya bu oyun gidecek ya. Bu oyunu muhtemelen kaybettik yani. Şu an boşa oynuyoruz.
İnsan olarak
Gerçekten solomuz yok. Jungle'ımız yok. A D C'miz yok. Support'umuz iyi. Yani bilmiyorum ya. Bu maç <clears throat> Bankolose de direkt tahsildar gitmek istiyorum şimdi. Ezreal'ı teklerim ben. Ezreal'ın dibine girdim an. Teklerim de.
kadar yüksek değil.
Dur bakalım. Abi hadi. Abi mal mısın adamın? Ya bırak abi ya. Yok kanka gerçekten bırak ya. Anasını gerizekalı or... Ya abi ben nasıl böyle bir takıma düşüyorum anlamıyorum abi ya. Ya bu nasıl bir takım ya?
Gerçekten şaka gibi, yemin ederim şaka gibi ya. Düştüm oyuna bak ya.
İlerle.
Abi bu fight da verdik. Tamam abi, G G V P ya, bitti oyun. Yapacak bir şey yok yani, takım dife gittik. Ne olsun.
Tekrar karşıma
Tristana late T F'de Ezreal R atıyor Ezreal'in hayatını kurtarmak için. Allah razı olsun, hala böyle iyi yürekli bir, e, takım arkadaşlarım var.
Geçmiş benimle beraber.
Oyunu kaybettik. Yapacak bir şey yok, ne yapalım ya. Her kazanacağız diye bir şey yok.
Kendinden daha iyi rakibin yok.
Bakalım ne olacak şimdi, hadi. At R'ni sonunda ya. Ananın, ananın, ananın nikahı yani.
Kim oyuncusu?
Bir tane maçı Ezreal taşıyor zaten ya. Neyse. Neyse, yapacak bir şey yok. Geri zekalı bir takıma denk gelirsem olacağı bu.